Merhaba arkadaşlar, ben Kutsal Tavuk'tan Emre, yanımda Berkant var. Hoş geldin Berkant.
Hoş bulduk Emre.
Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz üzere Minecraft Hunger Games çekeceğiz Berkant'la birlikte. Uzun zamandır ben video çekmiyordum. Kanalla uğraştığım için videolar gelmedi. Benim yerimi Berkant doldurdu. Çok teşekkür ederim Berkant.
Sağ ol. Şimdi
Evet bu arada Berkant, evet başlıyoruz. Hadi hadi bana bakma. 2 1 başla. Bu arada arkadaşlar çok güzel oldu Hunger Games. Şunu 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 şunu. Of aldığım setlere bak. Oh my god. Berkant bu setleri görse ağlar yani. O kadar derece çok iyiyim. Beni kimse dövemez. Şu sete bak. Hemen 3 şeylik kaldı. Gel Berkant, takip et beni.
ben yukarı gidiyorum.
Tamam, ben işte önündeyim.
Aynı yerdeyiz.
<laughs> Gel bakalım. Bu arada ben şey dedim, MC8'de de oynadım yani, bilgisayarda da aynı harita vardı. MC8'de çok bulunuyor. Geliyor musun arkamdan? Bak vurulma açık, tamam mı?
Yanındayım.
Sakın vurmaya kalkma. Aa, bende kılıç yok. Ben anan.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle pislikler var bu dünyada.
Yürü gidelim.
<laughs> Tamam. Şu ağacın arkasında var mıydı bakayım?
Hadi abi.
Bir tane ağacın arkasında vardı. Sen neredesin?
Buradayım, yanındayım.
Heh, tamam gel. <laughs> Evlere gidelim.
Yanındayım.
Evlerde chest oluyor.
Bir dakika ben bir üstümü giyineyim.
Sana set atayım mı? Bakayım, çok acayip az set. Bakayım ben de sana güzel verebileceğim bir şey. Şey istiyor musun? <clears throat> Zincir, bu daha iyi.
Kılıç veya başka bir şey olabilir. Kılıç veya başka bir şey olabilir.
Attım bak, önüne bir şey attım. Git oradan al. Önüne bir tane şey attım. Chest plate attım. Hem de zincir. Altından daha iyi. Ben bu arada eve gidiyorum bak, tamam mı?
Neredesin?
Ya eve gittim bak. Yazım görmüyor musun?
He, görüyorum.
Gel. Evet arkadaşlar, bugün failsız bir Hunger Games olmasını dileyeceğiz. Dışarıdan sesler geliyor. Çok acayip. Üst kattakiler hiç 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 şey yapmıyor. Yerinde durmuyorlar. Hayvan gibi evi yıkacaklar. Yani o derece. Şöyle biz yukarı çıkalım Berkant.
Tamam.
Berkant hemen arkamda gördüğünüz üzere. Şunların arkasında bir yer. Anan ne vuruyorsun?
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ne vuruyorsun yani? İşte bakayım şu fırınların içine. Fırında bir şey yok bunda.
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Lan lan tamam. Sakin ol Aki. İnelim aşağıya. Bakayım yemek var mı? Aa, tamam. Yemek lazım mı? Bak bakalım açlığına.
Yok yok, var bende. Yok, var bende.
Senin yüzünden 1,5 canım gitti. Çubuğum da yok zaten. Mal mal dolaşıyorum.
Benim de yarım canım yok.
Ha, ben şimdi full oldum. Evet arkadaşlar, Berkant durdu. Uyarmaya gitti üst kattakileri. Evet. Oh Berkant. Yokken burayı kokutacağım.
Evet şöyle. Gördüğünüz gibi.
Gerçekten gerizekalılar ya.
Berkant'a osuruyorum. Çok iyi. Evet Berkant geldi. Hoş geldin tekrar Berkant. Aa, vurma artık.
Neredesin?
Eve girdim.
Ben de geliyorum.
Gelsene Pikachu. Şu sarı sarı olmuş Pikachu'ya benziyor.
Geliyorum. Geliyorum şimdi.
Aa, burası ne kadar karışık bir yer. Şuradan aşağı insek mi?
Aslında ben yeni versiyonunu beğenmedim Minecraft.
Minecraft'ın yeni versiyonunu beğenmemiş. Güzel.
Evet. Ya Hunger Games versiyonunu beğenmedim. Neden beğenmedim?
Evet arkadaşlar.
Çünkü chestleri saklıyorlar. Artık chestleri saklıyorlar herhalde.
Hayır, chestleri saklamıyorlar. Onlar lag'dan dolayı öyle.
Öyle mi oluyor?
Evet, lag'dan. Bende de geçen öyle oldu.
Evet, ben de her gün öyle ya.
Bak normalde chestler gözükmüyor ama chest'in üstüne çıkabiliyorsun. Onu nasıl geç?
Ha evet öyle.
Onun chest'i kırman gerekiyor. Kırdıktan sonra chestler gözüküyor. Sonra bir dahaki turlarda hep gözüküyor. Gel artık aşağıya. Heh, gel.
Geldim.
Hiç chest bulamıyoruz. Acayip. Vallahi ben başlarken nasıl bu kadar eşya aldım hiç bilmiyorum. Bayağı güzel eşyalar var. Bir kılıç çıkmadı. Bir demir balta falan hepsi gelir iyiydi de. Deathmatch'a güzel bir şekilde hazırlanmamız lazım. Geliyorsun değil mi arkamdan?
Geliyorum ama şeyimiz yok. Kılıcımız yok.
Evet, kılıç yok. Tek sorunumuz o. Bu arada ben şuradan.
Bence geri dönelim. Chestler'e. Chestlerden bir şeyler alalım.
Ortadayız. Aha ortası şurası.
Nerede?
Aha orta değil mi orası?
Sen neredesin?
Evet. Nereye gittin sen? Berkan. Aha ya soluna bak. Aha chestler yenilendi. Ortaya koş. Koş koş koş.
Neredesin sen?
Ortaya koş. Aha bir tane adam var orada. Allah Allah. Oğlum gelsek alırız onu. Aga chestler yenilendi.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Chestler yenilendi. Ortadayım ben. Bir tane kılıç. Allah'a kılıç çıktı. Yemin ediyorum kılıç çıktı. Öldür lan. Ağzını ağzını ağzını. Vur vur. Aha öldü, tek vuruşta öldürdüm. Ortadayım. Gel, çok heyecanlı. Bak bir sürü item düştü buraya. Of of of, demir falan bok çıktı. Şunu kafayı alayım. 3 tane demir, bir tane çubuk. Çok iyi çok iyi. Sen ortaya gelmeye çalış.
Ben evlerin oradan şeye gidiyorum.
Of of, bir tane demir kılıç yaptım. Kaskım demir, göğüslüğüm demir. Demir kılıcım var. Çok bereketli. Al bak burada dünyanın kılıcı var yani görüyorsun.
Al al kılıçları al.
Al sana kılıç alıyorum. Set alıyorum sana bir tane. Yemek alıyorum sana. Şurada bir tane ortaya gelsen. Yemek alayım. Yemek yok maalesef.
Geliyorum geliyorum.
Bu arada Berkant'tan mesajlar geliyor. Acayip acayip tiksiniyorum. Ya kız şunun sesini Berkant.
Uçağın orada mısın sen?
Bakayım. Aynen oraya git. Aa, şurayı. Şurayı gördün değil mi? Oraya git bak. Heh. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bu arada elimde bir sürü item var. Çok iyi. Berkant bu tur bizde aga. Bu tur bizde aga.
Tamam.
Sana da demir kılıç yapayım mı?
Yap yap çabuk.
Aa, yapamıyorum ki, çubuk lazım.
Geliyorum yanına.
Çubuk.
Bende çabuk var.
Tamam, kaç tane? 2 tane yani.
Bir tane.
Tamam sana yaparız. Bende de zaten stone var. Gel aa bak ortada bir sürü item var, onları al.
Dur ben şuradan.
Bak ben sana bir sürü item atıyorum, tamam mı? Al bak oraya bak, pankek mankek atıyorum sana. Elametli altın altın atıyorum. Demir geliyor. Bu ne lan? Saçma salak şeyler. O et attım sana.
Ha, bak şimdi.
Bende olmayan eti attım sana.
Şöyle aldım.
Çok iyi.
Bana da geldi bu sefer.
Aynen.
Evet. Aa, tamam sen kendine yap, bende var. Ortadaki itemleri alıyorum. Bu ne lan? Habire mesaj geliyor, bakayım. Neyse bakmaya gerek yok.
Aynen bana da öyle. Ben de aga şey kılıç var.
Sapmayalım dışarı. Galiba abone olduğumuz kanallardan. Aha deathmatch diyecektim. 2 dakika varmış. Ödüm koptu.
Aga şey bana bir şeyler verir misin?
Aa bak şuraya bir tane pankek koydum. Ya yedim onu ben. Ne kadar?
Dur ben biraz bir şeyler yiyeyim.
Yemek ye, açlığımız, canlarımız tam olsun. Bu tur bizde Berkant. Bu tur bizde.
Aynen.
6 setten çık artık.
Her türlü.
Zincir daha iyi. 6 setten çık, tamam mı? Zincir daha iyi her türlü.
Aga ben böyleyim.
Çok iyisin Berkant. Ama ben de altın gözüküyor olsun. İyi. Berkant bu tur bizde. Ortaya ele geçirdik. Bak iyi ki ortaya gitmişiz.
Bir de yere düşünce ölmeme ihtimalin de var ya. O yüzden.
Full damage yersen yani biraz yani adamlar şey yapar. Evet deathmatch çok küçük bir yer oluyor. Tamam Berkant biz ortada kalalım. Bak ortaya ele geçir. Ortada hakim olmamız lazım.
Yalnız var ya ilk defa bu kadar rahatım ya.
Çünkü ben varım.
Ya ya.
Evet arkadaşlar bayağı bereketli geçti.
Şu an full şeyim. Aynen.
Mehmet Han bize Mehmet Han yok. Mesaj atıp duruyor. Bence ondan geliyor. Evet ondan geliyor bize mesaj. Söyle şuna ya mesaj atmasın aga. Sen yaz. Ben yazamam videonun başının içindeyim.
Tamam.
Sen şimdi yaz tamam.
Dur şu yemeği.
Ortaya ele geçirdik. Aha bir dakika kaldı. Canımız.
Benim tam var.
Pankek yiyemiyorum. Canımın full olması lazım benim ya.
Emre.
Efendim.
Ne? <laughs>
O bu ne?
Bana da öyle oluyor. Şu an bende de öyle diyecekken.
Heh, tamam.
Emre özür dilerim.
Ah, ya öldürme.
<laughs> Tamam.
Biz iki kişi daha var bizden başka. Manyak mısın sen?
Benim canım vallahi tam.
<laughs> Manyak ya. Of çıldırdı.
Biri öldü, iki kişi kaldı.
Aynen aga. Bak Too Cool diye birisi var.
Bu pastaları yenmiyor ha.
Bir sen bir ben varım. Ay bir sen bir ben değil.
Lagı var.
Bir tane de Too Cool var. Bak aha. Al bak hatta kanıtı Too Cool Steve'i öldürmüştü.
O zaman maalesef.
<laughs> Hayır hayır.
Tamam şaka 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 şaka.
Hayır. Manyaklaşma. Evet. Aha bak önce en son biz kalıyoruz. Tamam ana adam hacker çıktı.
Lan lan vurma lan vurma. <laughs>
<laughs>
Lan vurma lan vurma lan vurma lan lan.
Yes! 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 This is Sparta! Çok iyi bir galibiyet aldık. İnşallah sesler gitmemiştir. Eğer sesler gittiyse bu video pört. Ama yine de atacağım. Bu video atılmaz mı yani? Değil mi Berkant? Evet. Evet gel Berkant tekrar bir tane daha çekelim. Ay çekelim diyorum. Yok hatta çekmem çok uzun oluyor. 720p çektiğim için arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünkü Hunger Games videosunun sonuna geldik. Herkese iyi günler diyoruz. Berkant iyi günler de bakalım. Berkant iyi günler de.
İyi günler.
Videoyu kapatamıyorum Berkant. Berkant video kapanmıyor. Evet arkadaşlar video kapanmıyor. Video kapanmıyor. Hayır. Evet arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Böyle kapanıyor mu?
Evet maalesef böyle kapanıyor.
Bak bakalım güvenli.
<laughs> Kapanmam.